Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Yeni bir Minecraft Yetimhane oyununda karşınızdayız. Geçen bölümde ödüm bokuma karışmıştı. Bu bölümde yine karışacak herhalde. Bu chest boştu. Evet, ilerliyorum. Shift'e basarak. Burası ne? Ne oluyor lan burada? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Burada merdiven mi var? Tövbe yarabbim. Korkmuyorum ben. Kırmızı havuz balkon. Ya kırmızı bir şey mi var? Holde koşmak yasaktır. Tövbe yarabbim. Abi ben birazcık parlaklığı açıyorum. Şu an hiçbir şey göremiyorum çünkü. Ve webcam çekiyorum arkadaşlar. Bakalım. Parlaklık neredeydi lan? Parlaklık. Tamam. Şimdi artık biraz da bir biraz da olsa görebiliyorum. Vallahi beyler bu el sapıtmış. Tövbe kafasını falan. Allah'ım tövbe yarabbim. Chest var. Bunlar ne işe yarıyor ki ya? Bu neymiş? Havuz. Ben korkuyorum beyler. Yardım edin yazmış kandan. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Aa bu tabloymuş lan. Şöyle ya. Aa tabloymuş. Takasım.
Şimdi bağıracağım. Ödüm bokunuza karışacak. Arkadaşlar. Bak Balkan az önce geldiğimiz yer. Şuradan mı gideceğiz? Buraya giren çıkamıyor herhalde. Aman koşalım gel. Oğlum. Ananı. Ve adımlar çıkıyor. Bunlar şimdi mi çıkıyor? Allah. Orada kırmızı şey var. Ve ben kalp krizi geçirmek üzereyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Huh! Ne oluyor lan? Onur yürü Onur. Onur buradan çıkamıyor musun Onur? Onur koş. Koş. Şok. Bu ne lan? Arkadaşlar kırıyorum, acaba neymiş? Çok merak ettim. Aa, blok yanıyor. Daha gelinliği. Allah arkadaşlar elime Diamond Sword alacağım. Amına koyarım böyle. Kapatalım şurayı. Evet, havuz. Burada kanzi var yine ya. Resmen olmasın lan. Ananı! Orası evladım. Hah! Ne oluyor ya? Kapıyı ben mi açtım? Kapıyı ben mi açtım? Tövbe tövbe tövbe. Kapıya dolmamışız duruyoruz. Tövbe tövbe. Ya abi tamam anladım. Gidecek bir yer istiyorsun da arabanın içinde niye uyumuyorsun? Aman kodum. Tövbe yarabbim ya. Arkadaşlar dışarıda da şimşek çakıyor. Hortum var ya. Buraya biz az önce geldik değil mi? Evet biz az önce buraya geldik. Böyle konuşmak yasak. Yatak. Şimdi ne tarafa gidiyoruz? Şu taraf.
O neydi kız? Pilim azaldı beyler. Şarj aletini takmam lazım. Videomuz kaç dakika oldu ki? Neyse bu videoyu çekelim. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Bakalım kaç dakika olmuş. beş dakika olmuş. Her neyse, bu benim için daha iyi. Bu, bu videoyu izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, like ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Map'i sevdiyseniz size indirme linkini atacağım ama seri bittikten sonra. Her neyse arkadaşlar, bundan sonraki bölümde görüşmek üzere. Sen kalın. F on yaptım nedense.